27 Ağustos Perşembe günü hisse senedi piyasalarına karışık seyir hakimdi. Ekonomik takvimin zayıf olduğu günde piyasalar, Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole'da yapacağı konuşmaya odaklandı. Güvercin konuşma yapan Powell, önümüzdeki süreçte Fed'in ortalama %2 oranında enflasyon hedeflediğini belirtti. Enflasyon %2 seviyesinin üzerine çıksa bile faiz artırımı olmayacağının da sinyali olan açıklama ardından endekslerde yükseliş görüldü. Teknoloji hisselerinde satış endeksi baskıladı. Avrupa endekslerinde negatif alanda kapanış gerçekleşirken Dow Jones Amerika endekslerinden pozitif ayrıştı. Nasdaq ise %0.34 düşüşle günü tamamladı. S&P 500 %0.17 yükselişle seansı 3484.55 puan seviyesinde sonlandırdı. Finans %1.74, konut %1.37 ve sağlık sektörü %0.78 yükseldi. Daha olumlu performans sergileyen Dow Jones ise %0.57 oranında değer kazandı. Microsoft'la birlikte video paylaşım platformu TikTok'un satın alınmasına katılacağı yönündeki haberlerle birlikte Walmart %4.51 yükselişle endekste en fazla değer kazanan hisse oldu. JP Morgan %3.35, Travelers Cos %3.32 ve American Express %3.26 yükseldi. Apple %1.09, Home Depot %1.07, McDonald's ise %0.75 geriledi. Çin'de bugün açıklanan verilere göre sanayi karları Temmuz ayında yıllık bazda %19.6 oranında artış kaydetti. Amerika'da ekonomi ikinci çeyrekte yıllıklandırılmış veriye göre çeyreklik bazda %31.7 oranında daralırken kişisel harcamalar %34.1, çekirdek kişisel harcamalarsa %1 geriledi. Temmuz ayında beklenen konut satışları aylık bazda %5.9'la %2 beklentisinin üzerinde artış kaydetti. Haftalık işsizlik başvuruları ise yaklaşık 1 milyon kişiyle beklentiye paralel açıklandı. Yarın Fransa'da Ağustos ayı önce enflasyon rakamlarıyla ikinci çeyrek revize büyüme rakamları açıklanacak. Amerika'da ise Temmuz ayı kişisel gelirlerle kişisel harcamalar, ticaret dengesi, perakende satış stokları ve Ağustos ayına ilişkin revize Michigan Üniversitesi Güven Endeksi rakamları takip edilecek. Gün içerisinde 92.40 seviyesine kadar gerileyen dolar endeksi kayıplarının büyük bir kısmını geri aldı ve işlem gününü 93 seviyesinin hemen altında sonlandırdı. Euro-dolar paritesi ise gün içerisinde 1.19 seviyesini test etse de kalıcılık sağlayamadı ve işlem gününü yatay hareketle 1.1820 seviyelerinden sonlandırdı. 1.18 psikolojik sınırı takip edilecek ilk ve en önemli destek noktası olarak öne çıkıyor.
Powell sonrası 1970 dolar seviyesinin üzerine kısa süreli test eden spot altın kazanımlarını koruyamadı ve yaklaşık 20 dolar kayıpla 1930 dolar seviyesinden işlem gününü sonlandırdı. 1920 dolar ve 1900 dolar psikolojik sınırı değerli metal için takip edilecek önemli direnç noktaları olarak öne çıkmakta. Gümüş ise yaklaşık %1,5 kayıpla işlem gördü ve 27 dolar seviyesinden destek almaya çalışıyor. 27 dolar psikolojik sınırı ve 26,20 dolar seviyesi takip edilecek önemli destek noktaları olarak öne çıkmakta. Petrol tarafında %1'e yakın bir kayıp söz konusu ve aktif vade ham petrol 43 dolar seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Olası bir yukarı yönlü harekette 43,20 seviyesinde bulunan 200 günlük ortalama ilk ve en önemli direnç noktası konumunda. Euro tahvil piyasaları. Powell'ın açıklamaları tahvil piyasalarında da hareketlilik yaratırken altın ve gümüşe paralel olarak tahvil piyasalarında da çıkışlar takip edildi. Amerika 10 yıllık getirisi yaklaşık 6 baz puan yükselerek 0,74 seviyelerinden işlem görürken Avrupa 10 yıllık getirilerinde de ortalama 2 baz puanlık yükselişler izlendi. İngiltere tahvil getirisi ise ortalama 3 baz puanlık yükselişle 0,34 seviyelerinden işlem gördü ve Avrupa tarafında en kötü performans sergileyen ülke 10 yıllığı oldu. Türkiye tarafında ise görece iyimser bir hava vardı. 5 yıllık CDS 533 seviyelerinden işlem görürken uzun vadeli kıymetlerde ortalama 50 sent, kısa vadeli kıymetlerde ise ortalama 25 sent kazanımlar dikkat çekti. Şirket kıymetleri ise yatay alıcılı seyrederken subordinated kıymetlerde kısmi satışlar takip edildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.